Evet, altı aylık enflasyon yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi oldu sevgili izleyenler. İşte bu altı aylık enflasyon önemli çünkü hem memur hem de emekli maaşını etkileyecek olan rakam. E, tabii önemli diğer e, bilgileri de e, detayları da sizlerle paylaşmış olalım. E, diyor ki TÜİK, Haziran ayında e, tüketici fiyat endeksi yüzde üç virgül doksan iki olarak gerçekleşti. Yıllık enflasyonsa yüzde otuz sekiz virgül yirmi bir. Şimdi e, iki gün önce ENAG açıklamıştı e, enflasyon verilerini. Arada çok ciddi bir fark var. Biri otuz sekiz derken diğeri yüz sekiz diyor. Şimdi tabii bugünün diğer önemlisi ne dedik e, gelişmesi? En düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya yükseltecek kanun teklifi meclise sunuldu. Teklife göre memur maaş artışında altı aylık enflasyon farkı dahil edilerek yapılması öngörülen zamma ilave olarak seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi liralık artış eklenecek. Ancak kanun teklifinde Bağkur ve S S K emeklilerine yapılacak zamma ilişkin bir madde yok.
Şimdi önümüzde memurlarımızın maaş düzenlemesi var. En düşük memur maaşı da yirmi iki bin lirayı bulacak.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasının ardından en düşük memur maaşını yirmi iki bin liraya yükseltecek kanun teklifi meclise sunuldu. Eğer kanun teklifi meclisten geçerse memur maaşına altı aylık enflasyon farkı olarak yüzde on yedi virgül elli beş zam artı sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen artış yapılacak. Böylelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önceden açıkladığı üzere en düşük memur maaşı yirmi iki bin lirayı bulacak.
En düşük memur aylığının yirmi iki bin liraya çıkarılmasına ilişkin düzenlemeyi de içeren kanun teklifimizi Meclis Başkanlığımıza sunmuş bulunuyoruz. Teklifimiz on beş madde, geçici iki madde olmak üzere toplam on yedi maddeden oluşmaktadır.
A K P Grup Başkanı Abdullah Güler, kanun teklifinin meclise sunulmasının ardından ayrıntılarını anlattı.
Teklifimiz ile tüm kamu görevlilerinin aylık ve ücretlerinde bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihiyle otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasındaki dönem için enflasyon farkı dahil yapılması öngörülen artışa ilave olmak üzere seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi T L'lik bir artışı öngörüyoruz.